Vay vay vay, amma yakışıklı olmuşsun be Cem.
Sağ ol Firuze abla, ben çıkıyorum.
Tamam.
Abi, abi dur beni bekle. Hem nereye gidiyorsun öyle önden önden? Allah Allah.
Geç kalıyorum. Tuğçe beni bekliyor.
Beni de denizlere bırakacaksın. Babam beni sana emanet etti.
Bir an önce büyüsen de arkadaşlarına kendin gidip gelsen diyorum. Yani seni arkadaşlarını bırakıp almaktan bıktım.
Şikayet etmeyeceksin. Madem ki abisin yapacaksın.
Hem yolunun üstü zaten. Bıraksan ölür müsün?
Uf, tamam tamam.
Ortada yok. Avlanmaya gitmiş olmalı.
Of, çok sıkıcı.
Çilekçim, birazdan seni o kanepeden kaldıracağım. Altlarını silmem lazım.
Tamam.
Ne oldu? Niye dudak büktün şimdi? Nereye?
Madem herkes arkadaşlarına gitti, işe gitti, ben de odamda oyun oynayacağım.
Ama sana söz verdim ya işim bitince birlikte parka gideceğiz diye.
İşim bitince çağırırsın. Of, ben parka gitmek istemiyorum. Arkadaşlarım olsun istiyorum. İşte sen burada sirk bile kurabilirim. Luna Park bile kurabilirim.
Aha, işte beklediğim an, küçük perinin marifetleri.
Çilek! Hadi gözün aydın. İşim bitti, hazırlanıp çıkabiliriz. Çilek! Çilek! İnatçı keçi. Bu saate kadar ilgilenmedik ya, kapris yapıyor.
Çilekciğim hazırsan parka gittik. Aman Allah'ım. Çilek! Ah! Ah! Çilek sen...
Firuze abla, Firuze abla. Uyan lütfen. Kalk Firuze abla.
Ah! Uzak dur benden!
Bir dakika Firuze abla, açıklayabilirim.
Uzak dur benden! Uzak dur benden! Eşhedü en la ilahe illallah! Gözünü seveyim yaklaşma bana!
Bir dakika Firuze abla, bir şey yapmayacağım sana.
Sadık Bey'i aramam lazım ya Allah!
Lütfen Firuze abla dinle beni.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. Elhamdülillah piyasa
Bırak telefonu ne olur Firuze abla. Firuze abla sana arama diye yalvardı. Ama beni dinlemedin. Ama artık istesen de arayamazsın. Üzgünüm.
Komşular! Komşular yetişin!
Sucu!
Allah razı olsun!
Ne oluyor hanımefendi?
Sucu Bey, Sucu Bey, bu küçük kız var ya, peri, peri!
Aa, biliyordum, biliyordum. Artık siz de bana inanıyorsunuz Firuze Hanım. <laughs>
Ben bu sesi bir yerden tanıyorum. Avni Bey!
Firuze Hanım benim ya.
Sadık Bey'le Betüş Hanım'ı aramamız lazım. Çünkü onlar bunu bilmeden evlat edindiler. Kaçalım, kaçalım.
İyi de Betüş Hanım da beni.
Hiçbir yere kaçamazsınız işte.
Komşular! Yetişin komşular! Komşular yetişin! Yetişin!
Korkmayın benden.
Tamam, tamam. Korkmayın, korkmayın Firuze Hanım. Gelin, gelin, gelin. Bize kesinlikle zarar vermez. Öyle değil mi sevimli peri?
Belli mi olur Avni Bey? Bir hareketiyle neler yapıyor. Ya bize kızar daha kötü şeyler yaparsa?
Firuze abla ben seni çok seviyorum, bilmiyor musun?
Ama insan sevdiklerinden bir şey saklamaz. Niye söylemedin bana peri olduğunu?
Söyleyemezdim, izin verilmiyordu.
Kim izin vermiyordu?
Kesinlikle Betüş Hanım'dır.
Hayır Perihan teyze.
O neyiniz oluyor?
Peynirin baskın kuralları o koyuyor.
O da mı peri?
Aman Allah'ım, artık her şeyi biliyorum. Her şeyi biliyorum. Bundan sonra istersen bana inanma Suzan. Artık bir şahidim var Firuze Hanım. Suzan'a bunları anlatırken bana şahitlik yaparsınız değil mi?
Yaparım yapmasına da Çilek'in elinden kurtulabilirsek.
Keşke bunları yapmak zorunda kalmasaydım. Peri olduğumu anlamasaydınız. Şimdi mecburen her şeyi düzeltmek için Perihan teyzeyi çağırmak zorundayım.
Bize ne yapacak?
Bilmiyorum, bu durumu bir tek o düzeltebilir.
Kaçmamız lazım.
Evet ama nasıl?
Her şeyi bana bırak. Aa, acaba Perihan abla gelene kadar ben bir tuvalete gidebilir miyim?
Kaçmak yok ama.
Yok canım, artık cezamız neyse çekeceğiz.
Benim de tuvaletim geldi, ben de sıkıştım. Ah, yapıştım. Avni Bey yardım edin. Avni Bey yardım edin.
İkiniz birden olmaz, sırayla.
Önce bayanlar gitsin.
Hayır, önce sen Amil amca.
Ama...
Perihan teyze! Perihan teyze! Perihan teyze! Neredesin? Çabuk gel! Perihan teyze! Perihan teyze! Neredesin? Çabuk gel! Böyle davrandığım için çok üzülüyorum ama peri kurallarını çiğneyemem Firuze abla.
Amanın!
Ay! Çilek, Çilek, o buradayken niçin beni sihirle çağırdın kızım?
Artık her şeyi biliyorum Perihan Hanım. Çilek'i sihir yaparken yakaladım.
Ne? Burada neler oldu Çilek?
Sorma Perihan teyze, yardım et. <laughs> Onun odaya girdiğini bilsem sihir yapar mıydım?
Ay üzülme hayatım, üzülme bir tanem. Sen bu sihiri bilmeyerek yapmışsın. Biz bunu düzeltebiliriz.
Ama nasıl?
Bize özel yöntemlerle. Bütün bu gördüklerini ona unutturabiliriz.
Peki yukarıdaki amcaya?
O kaçmış hayatım. Şimdiye kadar bütün olup biteni karısına anlatmaya başlamıştır bile. Yani onun için yapabileceğimiz bir şey yok. Ama zavallıcık ne anlatırsa anlatsın nasıl olsa kimse ona inanmıyor. Yani bize pek yakışmaz ama şimdilik periler olarak buna sığınmak zorundayız.
Ah! Perihan teyze, hiç farkında değilim. Ne Zaman geldiniz? Ah canımın içi.
Firuzeciğim, kahven harika olmuş, ellerine sağlık kızım.
Afiyet şeker olsun.
Siz parka gidecektiniz değil mi? Ben sizi tutmayayım.
Ay olur mu öyle 5 dakikalığına ateş almaya gelmiş gibi?
Hayatım ben şöyle kapıdan bir uğradım. Bir daha sefere oturmaya gelirim. Hadi canım hoşça kal. Bay bay hayatım, herkese selamlar.
Söylerim Perihan teyze.
Aferin benim güzel kızıma. Kendine iyi bak, Betüş'ü üzme emi hayatım. Uslu usludur, aferin. Hadi hoşça kal.
Güle güle. Gördün mü başımıza geleni Çilek? Meslek hastalığı herhalde. Burada çalışırken kapının çaldığını duymamışım. İyi ki sen duydun da kapıyı açtın. Yoksa kapıda kalacakmış kadıncağız.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.